Anadolu'nun manevi mimarlarından Somuncu Baba'nın Aksaray'daki türbesi bugünlerde ziyaretçi akınına uğruyor. Ziyaretçileri en çok Somuncu Baba'nın yaşam öyküsü etkiliyor.
Bizim işimiz ekmek pişirmektir. Aç doyurmaktır evlat.
Ömrünü İslami ilimlere ve ilahi aşkın sırrına ermeye adadı. O Anadolu'nun manevi mimarı, hocaların hocası Şeyh Hamidi Aksarayi, bilinen adıyla Somuncu Baba.
Hacı Bayram Veli'nin hocasıdır. Hacı Bayram Veli de Akşemseddin'in hocasıdır. Dolayısıyla Akşemseddin de Fatih Sultan Mehmet'in hocasıdır. Yani İstanbul'u fetheden o zincirleme halkanın ilk başlangıç noktası Somuncu Baba Hazretleri'dir.
Somuncu Baba zamanın erenlerinden, soyu yirmi dördüncü kuşaktan Hazreti Peygamber'e uzanıyor. Yaşam hikayesi hikmetlerle dolu.
Emir Sultan bir gün eline yemek çanağını almış, Somuncu Baba Hazretlerinin fırınına gidiyor ve diyor ki babacığım diyor, bu yemekleri pişirir misin? Bakıyor ki fırında ateş yok, fırın soğuk ve sonra kuşkusu biraz daha artıyor. Bir müddet geçince Somuncu Baba diyor ki Emir Sultan'a, buyur diyor, artık yemeğini alabilirsin.
Şeyh Hamidi Veli'nin halk arasında Somuncu Baba olarak tanınması Bursa'da yaşadığı yıllara dayanıyor.
Bursa'da Ulu Cami'nin inşaatı esnasında yapmış olduğu bu somunları oradaki işçilere dağıtarak müminler somun, müminler somun diye orada bir e, ifadeleri var. Somuncu Baba Hazretlerinin ismi de buradan geliyor.
Somuncu Baba'nın en özel mekanı günlerini tefekkür ve ibadetle geçirdiği Çilehanesi.
Çilehaneye küçük, dar bir kapıdan giriyorsunuz. Birkaç basamak indikten sonra sadece böyle bir mekan görüyorsunuz. Ama daha da kritik nokta aslında ikinci bölümde bulunuyor. Burası çok çok daha dar bir nokta. Yaklaşık bir metre eninde, bir metre yüksekliğinde, işte kırk gün boyunca da Somuncu Baba burada ibadetini yapıyordu.
Sanki orası kabirin gibi. Yani değişik bir yer anlatılacak, yani girip yaşayacaksın.
Kayseri'de doğan, yaşamının büyük bölümünü de Bursa'da geçiren Somuncu Baba son nefesini Aksaray'da verdi. Cenaze namazını talebesi Hacı Bayramı Veli kıldırdı. Mescidinin ve çilehanesinin yanı başına defnedildi.
Aslında türbelerin üzeri kapalı olur ancak Somuncu Baba türbesinin üzeri açık. Bunun da sebebi vasiyetinde saklı. Talebelerine yaptığı vasiyette ben öldükten sonra mezarım açık bir yerde olsun, gökyüzünü görsün ve rahmet üzerime yağsın demiş.
yirmi beşe yakın Osmanlı arşivinde e, Şeyh Hamidi Veli Hazretlerinin burada olduğundan bahsedilir.
Somuncu Baba'nın Aksaray'daki türbesi ve çilehanesinden ziyaretçi eksik olmuyor. Özellikle de Ramazan ayında.
Nasıl hissediyorsunuz burada?
Valla ayrı bir duygu. O duyguyu tarif edemeyiz.
Çok mutluyuz. Buraya geldik mi çok mutlu oluruz.
Hiçbir şey kalmıyor üzerimizde. Serbest serbest geliyor böyle. Bol bol duamızı diyor. Allah'ımıza yalvarıyor.